Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sürpriz kutu challenge, slime challenge'ımıza hoş geldiniz. Diğer videomuz çok izlendi. Çok merak edildi. Gerçekten de onun için çok teşekkürler size. Karşınıza yine slime challenge ile geldik. Bu sefer sürpriz kutu bakmak yok. Sürpriz kutu slime challenge yapacağız. Hello Neighbor, hoş geldin. Yeah, hoş buldum ya. <laughs> Tamam artık. Arkadaşlar oyunumuza geçiyoruz. Hello Neighbor, seninle dalga mı geçiyorlar? Yok canım, daha neler, yok öyle bir şey. <laughs> Kim kazanacak sence Hello Neighbor? Sen kazanacaksın. Yenilen yiğit güreşe doymazmış. Sen mi kazanacaksın? Bakalım Deniz Rüzgar, yine şans senden yana mı olacak? Oyunumuz başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzde gördüğünüz gibi kahverengi, sarı ve yeşil kutular var. Ee, oyuncularımız gözlerini kapatacak. Hello Neighbor'ın da gözlerini kapatacağız tabii ki. Bir kutu seçecekler. İçinden çıkan e, malzemelere göre de slime'larını yapacaklar. Deniz Rüzgar, otur, ablanın saçına basıyorsun. Acıyor canı. Şimdi üç iki bir üç iki bir dediğimde herkes kutusunu seçecek. Ben şimdi onlar gözlerini bağladılar. Ben de Hello Neighbor'ın gözlerini bağlayıp geliyorum. Gözleriniz bağlı mı? Bu kaç?
Beş.
Hello Neighbor kaç? on. Yok değil. Deniz Rüzgar, bakıyorsun sanki oyunumuz cezalı. Eğer bakarsan ceza alırsın. Öykücüm, elini bir kutuya değdir. Yeşile değdirdin. Yeşil senindir. Alabilirsin, gözünü de açabilirsin. Size... Deniz Rüzgar, önüne bak. Deniz Rüzgar sarı dedi. Tamam, sana da bu kaldı Hello Neighbor. Gözlerinizi açalım. Evet arkadaşlar, hepsi renklerini seçti. Hello Neighbor'a kahverengi, Öykü'ye yeşil, Deniz Rüzgar'a da sarı kutu geldi. Açın bakalım içinden ne çıkacak. Hello Neighbor büyük çıkacağını düşünüyor. Bakalım ne çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Hello Neighbor'ın kutusuna bakıyoruz. Ee, bu ne ya? Hello Neighbor, sana ne çıkmış? Hiçbir şey. Öykünün kutusuna bakalım.
Tıraş köpüğü.
Eh, idare eder. Deniz Rüzgar, seninki, seninki de idare eder. Hello Neighbor, bu ne? Bütün çöplükleri sen seçmişsin.
En sevdiğim renklerden.
Öykünün en sevdiği renk. Evet çocuklar, kutuları çıkardık. Herkesinkini gördük. Sana yine çöplük slime denk geldi ama belli olmaz. Geçen gün de senin slime'ın gayet iyi paraşüt oluyordu. Deniz Rüzgar, Öykü, hazır mısınız? Hazırsanız malzemelerinizi başlatabilirsiniz. Dökün bakalım. Hadi Hello Neighbor, sende sıra.
En sevdiğim renklerden çıkmış.
Sen de dök.
Ben ilk tıraş köpüğünü dökeceğim.
Ondan mı başlayacaksın? Hmm, tamam hadi bakalım, ondan başlayacakmış. Deniz Rüzgar tıraş köpüğünden, Öykü jelinden.
Hepsini dökeyim.
Dök hepsini anneciğim, çok olsun. Böyle şık şık şıklatalım biz onu. <laughs> Hello Neighbor dökemedi, eliyle yapıyor şu anda. Evet.
Tamam anne. Ben de dökeyim anne bunu.
Dök bakalım, dök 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 dök, hepsini dökebilirsiniz. Dökün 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 dökün. Dökün. Sen de dök bakalım Hello Neighbor. Oo, hepsini döküyor.
Anne fazla mı koymuşum?
Kimden fazla geldi.
Bence Öykü çok döktün sen. Seninki pofidik olacak sanki.
Geçen günkü gibi. Ben zaten bu
Tamam hadi bakalım dök, onu dökmek istedi. Deniz Rüzgar sen dök bakalım. O Deniz Rüzgar çok döktün, ne yaptın? Şıkıdık olmayacak. Çok döktün anneciğim.
Ben de
Simini de döktü Öykü. Bakın o Öykü ama harika görünüyor seninki. Bakalım Deniz Rüzgar sen seninkine bakalım.
çöplü.
Evet, Hello Neighbor şimdi üzerine arkadaşlar kahve çıktı, ona kahve dökecek içine. Iy. Öykününküne bakalım. Tam bir pasta görünümlü, harika görünüyor. Deniz Rüzgar seninkine.
Biraz karıştırayım mı?
Deniz Rüzgar, oh maşallah. Deniz Rüzgar'ınki de böyle oldu arkadaşlar. <laughs> Seninki de güzel. Kötü mü koktu? Ee, iğrenç oldu. Hayır, ceza veririm. Ceza veririm.
Ya edelim ya.
Ceza, hayır, ceza veririm. Deniz Rüzgar sen de dök bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız Deniz Rüzgar'ınkine?
Yani benimki de güzel oldu.
Harika oldu.
Çıkarttı çıkarttı.
Seninki şahane oldu.
Muhterika.
Evet, seninki muhterika.
Anne çıkarttı gördün mü? Anne karıştırayım mı?
Gördüm evet. Karıştır. Hello Neighbor. <laughs> Ne yaptın? E, bu ne ya? İnanmıyorum sana. Ne yaptın? Iy, bari kaşıkla karıştırsaydın. Ellerine bakın. E, o ne ya? Hmm, neyse. Karıştırın bakalım. Bence hepinizinki pofidik olacak. Böyle şey olmayacak sanki, şıpıdık şıpıdık olmayacak.
Öykününki çok güzel oluyor.
Bakayım Öykü'nünküne. Öykü rengin, rengini çok açtın ya. Döktün ondan.
Zaten çok güzel. Ben böyle istiyorum.
Karıştırın, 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 karıştırın bakalım.
Anne. Borak.
O en son dökeceğiz.
Öykününki çok gelmiş.
İyice karıştırın. Karıştır, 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 karıştır. Deniz Rüzgar karıştır.
Bana da sim az gelmiş ya.
Oo.
Biraz şu şeyi alabilir miyim?
Çok güzel olmuş. Ol alabilirsin. Dökmek istiyorsan dökebilirsin.
Bakayım biraz.
Seninkine bakalım. Evet, Hello Neighbor'a biraz üzüldük ve ona azıcık tıraş köpüğü döktük. Ama gördüğünüz gibi yani nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
Güzel oluyor.
Rengi de bir tuhaf oldu. Öykü'nünki böyle oldu. Deniz Rüzgar'ınki de böyle oluyor arkadaşlar. Karıştırın bakalım.
Aa Deniz Rüzgar'ınki yine sarı çıkmış.
Karıştırın, karıştırın.
Geçen günkünün aynısı olacak.
Evet ama güzel bir sarı oldu bu sefer ya.
Evet biraz.
Ben beğendim rengini.
Benimki de açık bir mavi oldu.
Evet, evet.
Gece gözü.
Hello Neighbor seninki de gördüğümüz gibi iyi oldu ya. Bu ne böyle? Neyse karıştır bakalım.
Ama çok güzel kokuyor. Ben kahve kokusunu çok seviyorum.
Öyle mi? Hadi bakalım. Karıştır, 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 karıştır.
Eleyim mi?
Yok elleme bence. Ellerin kirli olur. Neler koyduk arkadaşlar? Tıraş köpüğü koyduk, tıraş jeli koyduk ve slime jellerimiz vardı.
Sim.
Şimdi birazcık da süslüyorlar onlar. Hello Neighbor sen de süsle. Süsle ellerine, süsle süsle. Evet arkadaşlar.
Ya birazcık kaşık kullanabilir miyim?
Bu da oldu böyle. Kullanamazsın. Hayır, herkes kendi şeyini kullanıyor.
Aa kullanmıyor kardeşim.
Hayır, herkes kendi.
Ama o birazcık kullandı.
Hayır, kullanmak yok. Ben ne demiştim? Ceza alsın Deniz Rüzgar, iki dakika karıştırmıyorsun.
Hayır.
Ceza aldın. Hayır, iki dakika karıştırmama cezası. Bırak. Ceza aldı arkadaşlar Deniz Rüzgar.
Evet arkadaşlar, slime'larımızı iyice yoğurduk. Öykü'nünki, Deniz'inki böyle oldu. Öykü'nünki böyle oldu. Hello Neighbor.
Güzel oldu.
Kahveli slime'ı böyle oldu. Açın bakalım. Bizim slime'larımız pofuduk oluyor. Çünkü çocuklar pofuduk slime'ı çok seviyor. Ama bunlar da çok güzel şıklıyor. Öykücüğüm şıklat bakalım.
Anne bak ne? Dur bir ama ilk olarak şu.
Şıklat şıklat yap bakalım, aç. Deniz Rüzgar sen de aç bakalım. Aç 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 aç. Oo Öykü.
Ben şu an şıklatmalık yapıyorum. Gerçeği dağınık.
Çok güzel olmuş. Bakayım. Oo. Deniz Rüzgar <laughs> masayı falan devirdi. O.
Geçen günkünün aynısı oldu bence ya.
Seninki, seninki ne şıklatma. Ver bakalım, beraber açalım.
Güzel olmuş ya.
Gel. Tut ucundan. Tut tut tut.
Dur aşkım.
En sonunda ceza vereceğim sana. Bu ne ya? E, sakız gibi bir şey olmuş bu. Kahveli slime olmadı arkadaşlar. Al bunu elime yapıştı hep. Al. Bakayım seninkine. Deniz Rüzgar seninki de yapıştı. Nerene yapıştırdın yine? Deniz Rüzgar her yerine yapıştırıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ben kıvamı çok iyi yaptım.
Evet, güzel oldu seninki. Bence bugünün kazananı sensin Öykü.
Ama daha aç.
Görüyorsunuz çocuklar, sence bence bugünün kazananı Öykü. Eline de yapışmıyor. Deniz Rüzgar senin eline yapışıyor. Seninki açılmıyor bile. Bence bugünün kazananı Öykü. Öykü mü? Deniz Rüzgar mı? Hello Neighbor mı? Yorumlara yine yazın arkadaşlar. Gerçi görünen köy kılavuz istemiyor. Siz de yorumlara yazın bakalım. Sizce hangisi? Hangisi arkadaşlar? Ben bu sefer Öykü'yü tutuyorum. Öykü sensin benim favorim.
Öykü.
Aç bakalım, aç aç aç. Yap bir paraşüt bakalım. Paraşüt yap artık. Şıklatma değil.
Bak işte.
Evet, bir tane paraşüt yap bakalım.
Tamam.
Oo. Hadi Öykü gel paraşüt yapalım bakalım, bir tane olacak mı?
Az önce yaptık da kalp.
Evet, olmadı o arkadaşlar. Az önce yapmıştık.
Kocaman.
Kocaman bir tane oldu. Bakalım şimdi yapabilecek miyiz?
Dur birazcık daha şöyle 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 şöyle.
<laughs> Olmadı, olsun. O mu çok güzel şıklıyor. Bakar mısın? Bak. İnanılmaz güzel. Evet, Deniz'inkini de bunu da ben yaptım.
Hadi ben ne?
Can sıkıntısından onlar yaparken. Bakalım benimki nasıl olacak? Bir de benimkini de deneyelim arkadaşlar.
Minicik yapacağım.
Hadi bakalım nasıl olacak. Minicik yapacakmış Öykü. Yırtıldı Öykücüm seninki. Deniz Rüzgar da burada bir şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar, bunun gibi videolarımızı beğeniyorsanız lütfen abone olup yorum yapmayı unutmayın. Biz şimdi bunlardan harika bir slime şelalesi, slime çorbası yapacağız. Merak ediyorsanız lütfen hemen kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay yapın çocuklar.
Bay bay.
Çocuklar topluluğa fotoğraf atmıştık. Herkes hemen abla hemen abla ne olur şimdi yapın diye yazmışlar. Aslında bunu ayrı bir video olarak yapacaktık. Biz elimizdeki slime'larla şöyle bir slime şelalesi yapacağız. Şimdi bu kutuya akacak hepsi. Madem çok istiyorsunuz hemen dökelim. Şimdi bakalım nasıl dökülecekler.
<laughs> Öykü ne yapıyorsun? Öykü bayıldı kahveli slime'a. Arkadaşlar bakar mısınız?
Çok güzel kokuyor.
Öykücüğüm şöyle tut görsün arkadaşların. Tut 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 masadan dökülsün. Bakar mısınız nasıl dökülüyor? İnanmıyorum. Harika bir şey oluyor. Biz bunun devini yapacağız arkadaşlar. Şöyle biraz destek olalım. Şöyle iyice aksın, güzelce gelsin. Şöyle. Çok güzel görünüyor. Anneciğim niye kopardın orayı? Koparmayacaktın.
Ben aşağı doğru yap.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Slime şelalemiz mi diyeyim, çöplüğümüz mü diyeyim? Hepsi akıyor. Eyvah, ama renklere bakar mısınız? Yeşilin her tonu var içinde. E. Şu da Hello Neighbor'ın yaptığı kahveli slime, o da var içinde. Görüyor musunuz ya? Harika. Evet arkadaşlar, hepsi dökülüyor, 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 dökülüyor. İnanmıyorum. Hepsi bir anda döküldü. Bakar mısınız çocuklar şuna? Ay dökülüyor, dökülüyor, her yere dökülüyor. <laughs> Kalanlar da dökülüyor. Şöyle bir şey oldu. Arkadaşlar masa boyu kadar açtık. Şimdi onu şıklatacağız. Bakar mısınız sese? Öykü şıklat.
Oho.
<laughs>